İslamhaneleri Mahallesi'nde arazi araçlarına aksesuar imalatı yapan makine mühendisleri 37 yaşındaki Hüseyin'le Ayşen Yılmaz çifti, yanan alanların yeniden yeşermesine katkı sunmak için harekete geçti. Kendi çabalarıyla fidan yetiştirmeyi öğrenen çift, her bir fidanla özenle ilgilendi. Çift, yaklaşık 2 ayda yetiştirdikleri 2500 fidanı toprakla buluşturacakları günü sabırsızlıkla bekliyor. Hüseyin Yılmaz, fidan poşetleriyle kaplı atölyesinin önünde orman yangınlarının kendilerini çok etkilediğini, buna herkes gibi üzüldüklerini söyledi. Yanan alanlarla ilgili ne yapabiliriz diye düşündüklerinde akıllarına fidan yetiştirmek geldiğini anlatan Yılmaz, ailesinin ve dostlarının da bu fikre büyük destek verdiğini dile getirdi. Bu süreçte mesleklerini bir tarafa bırakıp fidan yetiştirmeye odaklandıklarını vurgulayan Yılmaz, aldıkları fıstık çamlarını internetten öğrendikleri yöntemlerle ıslak peçetelere sarıp çimlendirdiklerini, büyümesi için de toprakla buluşturduklarını bildirdi. Yılmaz, yanan alanlardaki temizleme işlemlerinin ardından ekiplerin öncülüğünde dikim çalışmalarına başlayacaklarını belirterek şöyle konuştu.
Ağırlıklı fıstık çamı, keçi boynuzu var, meşe palamutlarımız var, meşelerimiz var. Yine ormandan topladığımız akasyalar var, gümüş meşe var. Bizim hedefimiz 10.000'di aslında. Ben bizim atölyemizin önüne 10.000 tane fidanın sığacağını düşündüm ama şu an 2500'de tıkanmış vaziyetteyiz. Bu alan yetersiz kalmaya başladı. Bir yandan da işimizi yapamaz hale geldik. Bir yerde de dur demek lazım. Sonu yok bu işin ama bize toprak gönderen arkadaşlarımız oldu. Fıstık gönderen arkadaşlarımız oldu. Çam fıstığı gönderen arkadaşlarımız oldu. Muğla Tarım Kooperatifleri Başkanı Ahmet Bey sağ olsun bize yardımcı oldu. Köylü halktan, yerel halktan çok uygun fiyatlı fıstık çamı edinebildik. Piyasa değerinin belki onda bir fiyatına bize fıstık çamlarını verdiler. Biz orman bölge şefleriyle irtibat halindeyiz. Onların söylediğine göre bu şekilde bakım istemeden uzun süre yani bakımsız uzun süre dayanmayacağını söylediler. Anca bir sene sonra yaklaşık bu zamanlarda toprakla buluşturabileceğimizi söylediler. Zaten şu an alanlarda temizleme işlemleri de devam ediyor. Temizleme yapılmayan alanlara dikmek de doğru olmaz. Ama biz bu süre zarfında ürettiklerimizi ücretsiz olarak Bodrum'da bahçesine, arazisine dikmek isteyenlere de veriyoruz.
Ayşen Yılmaz da yangın haberlerine çok üzüldüklerini dile getirdi. Yılmaz, kendi çabalarıyla bölgeye yardım gönderdiklerini anlattı.
Bu konuda da eşim Böyle bir tohum çalışması yapmayı ve fidanlarla uğraşıp oralara fidan dikmeyi önerdi. Biz de ona destek oluyoruz. Oğlum okula gittiğinde ceplerini doldurarak geliyor. Anne bugün bu tohumları ekelim diye. Eşim de tabii birazcık fazla oldu ama bizim boyumuzu aşacak şekilde bir sürü fidan dikerek topluma, geleceğimize faydalı olmaya çalışıyoruz.